Yiğit merhaba, hoş geldin.
Merhaba İnanç, hoş bulduk.
Bu videoda Amazon'da satıcı performansı nasıl ölçümlenir konusunu ele alacağız.
Doğru.
Üç tane de sorum var sana. Birinci soruyla başlayalım.
Tamamdır.
Bir. Satıcı performansı deyince ne anlamalıyız?
Satıcı performans dediğimizde aslında aklımıza önce en iyi fiyat, en hızlı teslimat gibi noktalar gelmektedir. Aslında mükemmel bir müşteri deneyimi bundan çok daha fazlasıdır. Satıcı performansı da tam olarak satıcılarımızın en iyi müşteri deneyimi sunmak için dikkat etmesi gereken noktaların bir bütünüdür.
Harika. İkinci soruya geçiyorum. Satıcı performansı neden önemlidir?
Satıcı performansınızı en üst seviyede tutmanız her şeyden önce en iyi müşteri deneyimini sağlamanıza olanak sağlayacaktır. Müşterilerinizin sipariş verdiği ürünlerin vaat edilen koşullar ve süre içerisinde alması, siparişlerini aldıktan sonra bile sizin sunacağınız müşteri hizmetleri, müşterilerinizin bir sorusu olduğunda onlara zamanında cevap vermeniz, satıcılarımızın satıcı performansının, bununla birlikte de müşterilerimizin pazar yerimizden aldığı hizmetin kalitesinin önemli bir parçası olacaktır. İkinci olarak Amazon nokta com nokta tr müşteri deneyimini olumsuz etkileyen, hatta diğer satıcıların haklarını ihlal eden satıcıların davranışları karşısında hesabımızı askıya alabilir. Askıya alınan hesaplar tekrar açılmadığı sürece hesabınızdan yeni bir sipariş alamayabilir, bir pazar yeri satıcısı olarak yerinizi kaybedebilirsiniz. Son olarak satıcı performansı sepete ekle algoritmasının en önemli parçalarından biridir. Peki nedir bu sepete ekle algoritması? Sepete ekle algoritması fiyat, teslimat performansı, mağaza puanı ve satıcı performansı gibi birçok unsuru değerlendirip ürünün altında sunulan tekliflerden bir tanesini en yukarı taşır. Beklenenin altında bir satıcı performansı satıcılarımızın sepete ekle kutusunu kazanma ihtimalini olumsuz etkileyecektir.
Bayağı önemli bir konu e, gerçekten de. E, bir sorum daha var. Hangi kriterlere göre ölçümlüyoruz peki?
Amazon nokta com nokta tr satıcı performansını üç ana kritere bağlı olarak ölçümler. Birincisi müşteri memnuniyeti, ikincisi ürün politikası performansı ve üçüncüsü teslimat performansı. Müşteri memnuniyeti performansından bahsetmek gerekirse bunun alt başlığı olarak birincisi olumsuz değerlendirme. Olumsuz değerlendirme sizin de anlayabileceğiniz üzere müşterilerinizin siparişler karşısında yaptığı herhangi bir olumsuz puan sonucunda performans puanınızın olumsuz etkilenmesidir. İkinci olarak A'dan Z'ye garanti talepleri. A'dan Z'ye garanti talebi nedir? Müşterilerimiz daha önce de bahsettiğim üzere ürünlerini vaat edilen koşullarla satın alırlar. Ve bu koşullardan biri de ürünlerini yine Amazon koşul ve şartlarına uygun süre içerisinde iade edebilmelidir. Aksi belirtilmedikçe ya da ürünün ayıplı olmadığı durumlarda Amazon nokta com nokta tr'deki iade süresi bütün ürünler için otuz gündür. otuz gün içerisinde müşterilerin iade talepleri yanıtlanmadığı durumlarda A'dan Z'ye garantiye başvurma hakları bulunmaktadır. İade edilmek istenen ürünün iadeye uygun olup olmadığının değerlendirilmesinin yapılabilmesi için satıcılarımızın müşterilerinin iade taleplerine kırk sekiz saat içerisinde yanıt vermeleri gerekir. Bu yanıtın içerisinde iade adresi, iade kodu gibi bilgiler yer almalıdır ki müşterilerimiz vaat edilen koşullarda ürünlerini satıcılarımıza geri gönderebilsinler. Amazon'un bu noktada sağladığı bir kolaylık var. Otomatik olarak iade kodu yaratılması için Amazon'un iade programlarının herhangi birine kayıt yaptırabilirler. Bunu da siparişler bölümünün altında iade yönetimi alanında iade ayarlarını düzenle bölümünden ulaşabilirler. Ee, üçüncü olarak ters ibraz talepleri. Müşteri memnuniyeti performansının üçüncü kısmından bahsediyorum şu anda sizlere. Ters ibraz talepleri de müşterilerimizin ürünlerini almadım ben şeklinde yaptığı itirazlar sonucunda açtıkları taleplerdir. Satıcılarımız kargo takip numaralarını sisteme girerek ters ibraz taleplerinin önüne geçebilir ve bu konuda e, kendi aleyhlerine çıkabilecek herhangi bir kararın önüne geçebilirler. Ürün politikası performansını biz yedi ana başlıkta inceliyoruz. Bunlardan birincisi fikri mülkiyet. Fikri mülkiyet hepimizin anlayabileceği üzere e, farklı firmaların sahip olduğu haklar, ürünler üzerinde sahip olduğu haklar olabilir. Eğer fikri mülkiyet haklarını kullandığınız firmalar varsa bu firmalardan yazılı izin aldığımızdan emin olmamız gerekir. İkinci konu ise ürün orijinalliği. Amazon sıfır sahte ürün politikasıyla e, pazar yerinde müşterilerine hizmet verir ve satıcılarımızın ürün orijinalliği konusunda herhangi bir şüphe duyulduğunda ilgili faturaları sistemde ibraz etmeleri gerekmektedir. Üçüncü konu ürün durumu. Amazon nokta com nokta tr'de Türkiye'de şu anda ikinci el ürün satışı bulunmamaktadır. Bu yüzden satılan ürünlerin koşullarının hepsinin yeni olması gerekmektedir. Dördüncü olarak ürün güvenliği. Bazen ürünler e, üreticiler tarafından ürün güvenliği sebebiyle toplatılabiliyor. Satıcılarımız ürün güvenliği sebebiyle toplatılan ürünleri bilinçli olarak satmamalılardır. Ancak Amazon bu noktada çok katı değil. Satıcılarımızın bilgisizlikleri olabilir. Ancak genel kural olarak ürün güvenliği sebebiyle toplatılan ürünler Amazon nokta com nokta tr'de satılmamalıdır. Liste kaydı politikası bir diğer konumuz. Ee, ürünlerin içerisindeki bilgilerin, açıklamaların, başlıklarının ürünlerin ne olduğuyla örtüşmesi gerekmektedir. Farklı bir ürünü aynı liste kaydıyla açmaması gerekiyor satıcılarımız. Kısıtlanmış ürün politikası, kanunen kısıtlanmış ürünler var bildiğiniz gibi. Ee, mesela örnek veriyorum, alkol satışı, ilaç satışı e-ticarette yasaktır. Satıcılarımızın da kısıtlanmış bu ürünleri pazar yerimize listelememeleri gerekmektedir. Ve son olarak da müşteri ürün yorumları politikası. Amazon Sattığı ürünlerin son tüketiciye gitmesini ister. Siz bir ürün almak, ürün yani yorum almak için eğer ürününüzü eşinize, dostunuza satarsanız ve bu eşiniz, dostunuza sattığınız ürünlerden olumlu ya da olumsuz herhangi bir yorum alırsanız Amazon bunu tespit ettiği takdirde, e, sizin ürün politikası performans puanınızı olumsuz etkileyecektir. Üçüncü nokta ise teslimat performansı. Bu aslında satıcılarımızın en çok sorun yaşadığı nokta. E, teslimat performansını da Amazon'un gösterdiği taviz aslında diğer bölümlere göre birazcık daha düşüktür. Çünkü burada her şey metriklerle ölçülebilir. Teslimat performansının birinci noktası sipariş iptalleri. Sipariş iptallerinde yüzde iki buçuğun üstüne çıkmamaları lazım satıcılarımızın. Nedir bu yüzde iki buçuk? Her yüz siparişten üçüncü siparişin iptal edildiği durumlarda ve bunun geçerli bir açıklaması olmadığı durumlarda Amazon hesabınızı askıya alabilir. Sipariş iptalleri ne tür sebeplerden yapılır derseniz, birincisi, örnek veriyorum, stoğunuz yoktur ve stoğunuzu güncellememişsinizdir. Müşteriler sipariş verdiklerinde bu siparişi iptal etmek durumunda kalırsınız. Burada sorumluluk sizdedir. Ya da fiyatlarınızı güncellememişsinizdir. E, düşük fiyattan listelemişsinizdir ve bu konuda herhangi bir iptal yaptığınızda Amazon bu iptalin neden yapıldığını size ileride soracaktır. Bu yüzden fiyatlarınızı, stoklarınızı güncel tutmanız önemlidir. Bir diğer nokta ise bazen alıcılar sizden siparişi iptal etmenizi isteyebilir. Ancak bu noktada alıcıların sizlere alıcı-satıcı mesajlaşması üzerinden ulaşmaları gerekir. Sizi telefonla, WhatsApp'la ya da herhangi başka bir kanaldan, e, siparişini iptal etmek istediklerinde sizlerin müşterilerinizin, yani satıcılarımızın müşterilerini alıcı-satıcı mesajlaşmalarından iptal isteklerini göndermeleri konusunda uyarmaları gerekmektedir. Orada müşterilerimiz iptal isteklerini beyan ettiklerinde satıcılarımız herhangi bir iptal sorunu yaşamayacaktır. Bir diğer teslimat performansı konusu ise geç gönderimler. Satıcılarımızın yine bahsettiğim gibi müşterilerine vaat ettikleri süre içerisinde ürünlerini kargolamaları gerekir. Bunlar iki aşamadan oluşur. Ürünün kargo süresi bir, kargo hazırlık süresi, iki, taşıma süresi. Kargo hazırlık süresi ürünlerin kargoya verilmesi gereken süredir. Bu satıcı panellerinde ilk giriş yaptıklarında kırk sekiz saat olarak belirtilir. Eğer bunu güncellemedilerse satıcılarımız kırk sekiz saat içerisinde kargo takip numaralarını sisteme girip kargoyu onaylamaları gerekmektedir. Bir diğer kısım ise taşıma süresi. Bunu da satıcı panellerinde sağ üst ayarlar bölümünde kargo ayarları var. Buradan taşıma sürelerini arttırabilirler. Ancak geç gönderim taşıma süresiyle değil, kargo hazırlık süresiyle ilişkilidir. Kargo hazırlık süresi içerisinde onaylanmayan kargolar müşterilere zamanında ulaşsa bile geç gönderim olarak yansır. Bu yüzden satıcılarımız eğer kargoları zamanında gönderemiyorlarsa envanter envanter yönetimi bölümünde ürünleri yanındaki düzenle butonundan kargo hazırlık sürelerini güncelleyebilir ve e, zamanında kargo gönderim yapmalarını sağlayabilirler. Amazon da yine burada satıcılarımıza bir kolaylık sağlıyor ve kargo entegrasyonu satıcılarımıza sunuyor. Kargo entegrasyonu sayesinde e, Amazon anlaşmalı kargo şirketleriyle satıcılarımız ürünlerini gönderebilir ve kargo takip numaralarını manuel olarak değil otomatik olarak bu entegrasyon sayesinde sisteme yansıtabilirler. Böylelikle takip numaralarının geç girmesi sebebiyle yaşanan geç gönderimlerin önüne geçmiş olurlar. Genel olarak e, satıcı performansı ile ilgili size bu noktada üç ana başlıkta e, hangi kriterlere göre ölçümlendirdiğimizi söyleyebilirim.
Çok teşekkürler Yiğit. Gerçekten adım adım çok basit bir şekilde anlattın.
Rica ederim.
Katkın için teşekkür ediyorum.
Rica ederim.